Ayasofya'nın cami yapılması Kur'an'a aykırıymış. Fetih suresini bile başka yorumladı adam. Kalbi gavurdan yana çünkü. Bir de böyle bir şey var. Kadir Mısıroğlu derdi. Kalbi gavurdan yana. Gavur değil de gavurdan yana. Çünkü bugün Ayasofya'nın camiye tekrardan döndürülmesine Filistin'deki Müslümanlar bile seviniyor. Alakası yok. Ayasofya'yı görmeyecek bile. Biz bugün nasıl Kudüs Yahudi postalının altında eziliyor diye üzülüyorsak onlar da Ayasofya müze diye üzülüyordu. Ya adam diyor ki hocam diyor devran dönerse diyor başına dert kalır. Ulan ne devran dönmesi? Ben Mescid-i Aksa'yı alacağız diyorum. Yetmedi Vatikan'ı alacağız diyorum. O bana hala devran dönerse diyor. Herifteki duyguya bak ya. Beni dinlemiyor musun sen arkadaş? Ben Vatikan'da namaz kılmaya göz dikmişim artık. Bu devletle tek başıma değil. Bir cemaatle, ordumuzla gireceğiz oraya. Belki torunlarımız olacak o işte. Ama ben o meydanda namaz kılmayı göze dikmişim. Hayalimde o var benim. Planımda bu var. Diyanetler atanmış imamın arkasında, Mescid-i Aksa'da Türk ordusuyla girip namaz kılmak var ya. Ne devranından bahsediyor? İşte bu nesil var ya bu nesil. Ayasofya'yı açan bu nesil var ya. Daha Mescid-i Aksa'yı alacak. Türk bayrağını dikecek. Türk askeriyle orada. Diyanet işlerinin atadığı imamın arkasında vakit namazı kılacağız daha. Bitti mi? Bitmedi daha. Bekle. Senin torunların papazın el salladığı yerde daha namaz kılacağız o meydanda biz. Büyük fetihler var önünüzde. Allah bu fetihlerde bizi de bir pay sahibi eylesin. Gelecek bizim, gelecek İslam'ın, gelecek ümmeti Muhammed'in, gelecek bu bayrağın. Eğer bu bayrak düşerse ümmet düşecek çünkü. Ümmet böyle seyrediyor sizi. Ah işte bir anlayabilsek şunu. Hakiki manada bir anlayabilsek. Nasıl bir sorumluluğumuz var? Bosna Hersek'ten tutun, Makedonya'dan tutun, Kırım'daki, Tatar'daki, Kırgızistan'daki, Kazakistan'daki bütün Türkler, Müslümanlar hepsi bizi bekliyor. Ayakta durmamız için dua ediyor. Ama biz burada üçün beşin kavgasını yapar olduk. Allah bizi bu fitnelerden muhafaza eylesin. Amin. Bana diyorlar hocam sevenler de sevmeyenler de. Sevenler diyor ki hocam ya biraz sakin konuş bak bu hizmet devam etsin. Başına bir iş gelir. Yumuşak anlat diyor bana. Tam adamına söylüyor. Ben adama diyor Eşref Paşalıyım. O bana diyor yumuşak anlat diyor. Yok şeyim D N A'mda yok o benim. Kimi düşmanda sevmeyenler de şöyle diyor. Bu böyle konuşsun diyor. Yakında bunu aşağı indirirler diyor. Sanki yukarıda çok gözüm varmış gibi.
Ya adam diyor ki hocam diyor devran dönerse diyor başına dert kalır. Ulan ne devran dönmesi? Ben Mescid-i Aksa'yı alacağız diyorum. Yetmedi Vatikan'ı alacağız diyorum. O bana hala devran dönerse diyor. Herifteki duyguya bak ya. Beni dinlemiyor musun sen arkadaş? Ben Vatikan'da namaz kılmayı göz dikmişim artık. Bu devletle tek başıma değil. Bir cemaatle, ordumuzla gireceğiz oraya. Belki torunlarımız olacak o işte. Ama ben o meydanda namaz kılmayı göze dikmişim. Hayalimde o var benim. Planımda bu var. Diyanetler atanmış imamın arkasında, Mescid-i Aksa'da Türk ordusuyla girip namaz kılmak var ya. Ne devranından bahsediyorum? Ya diri durun biraz. Eğer kendiniz diri olmazsanız vallahi dedelerinizin yüzüne bakamazsınız ahirette. elli bin kişilik orduyla iki yüz bin Bizans'ı dağıtan Alparslan'ın suratına bakamazsınız. Bizans'ın surunu yıkan Fatih'in suratına bakamazsınız. otuz yıl bütün dünyaya direnen, Yahudi'ye direnen Abdülhamit Han'ın yüzüne bakamazsınız. O yüzden hem siz diri durun hem de çocuklarınızı bu kafayla yetiştirin. Bırakın bunları. Bunlar geçici dünya işleri. Ben dört sene önce pazarda hammaldım. Bak bugün buradayım. Yarın bir daha hammal oluveririm. Çok önemli değil. Yeter ki bu bayrak gönderde kalsın. Ezanlar dinmesin. Müslümanlar hep galip gelsin. Görünen düşmandan korunmak çok kolay. Biliyorsun karşındaki gavur. Karşındaki gavur, ondan korunması kolay. Yani bize bir papaz gelse, bir papaz gelse, bir rahip, bir haham, bir Budist gelse, Kur'an'la ilgili, hadis-i şeriflerle ilgili, Peygamber aleyhisselamla ilgili bize bir kötü bir şey söylese, biz ona oradan nefes aldırmayız ya. Ama bunu hoca sıfatıyla yapıldığı zaman halk bir dinleyesi geliyor. Ne diyor ya bu adam? Televizyona da çıkıyor. Bir de konuşması da fena değil. Bir dinleyelim bakalım diyor. İşte bela böyle başlıyor. Sonra çıktı yine biri, kadere iman yoktur dedi. Peygamber dedi sıradan bir adamdı dedi. Salavat çekmek yalakalıktır dedi. Şefaat yani torpil mi dedi. Salavat çekmek yalakalıktır dedi. Geçenlerde dedi ki İslamcı olduğum için bir dönem çok pişmanım dedi. Ben de tweet attım, takma kafana arkadaş, biz seni İslamcılardan saymadık zaten. Üzme kendini. Biz seni biliyoruz yani, dibini, kökünün suyunu. Evveli gün gene dedi ki Ayasofya'nın dedi cami yapılması Kur'an'a aykırıdır dedi.
Şimdi Allah bir adamın belasını verdi mi ha bu hale getirir. Oradan sosyal medyanın güzelliği bu. Tak eskiyi bulmuşlar. on yıl öncenin videosu var. Aynı adam. Yan yana da koymuşlar, alt alta da koymuşlar. on yıl önce diyor ki bu adam. Bir diyor memleket fethedildi mi fetih alameti olarak en büyük diyor kilise camiye çevrilir. Bu egemenliğin alametidir. Hop öbür videoya geçiyorsun. Bugün anlatabiliyor muyum? Diyor, anlatabiliyor muyum? Kur'an'a aykırıdır, anlatabiliyor muyum diyor. Vallahi anlatabiliyorsun. Bir de öyle bir üslubu var ya. Çıktı dedi ki Ayasofya dedi cami yapılması İslam'a aykırıymış. Ayasofya'nın cami yapılması İslam'a aykırıymış. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyorsun. Ancak bir Yunan'ın söylediği sözü söyleyerek kendinin ne olduğunu anlatabiliyorsun. Bugün Ayasofya'nın cami olmasından rahatsız bir Yunanistan var, Katolikler var, kafirler var. Bir de sen varsın. Bir de sen varsın. Anlatabiliyorsun. Aynen anlatabiliyorsun. İşte Allah adamı kendi kendine böyle helak eder. Kendi kendine helak eder. Ya ben dedim şöyle bir duruma düşsem, on yıl önce bu iş böyleydi, on yıl sonra da böyleydi desem daha da beni sokağa çıkartamaz ama tabii biraz yüz olması lazım adamda. Ayasofya'nın cami yapılması Kur'an'a aykırıymış. Fetih suresini bile başka yorumladı adam. Kalbi gavurdan yana çünkü. Bir de böyle bir şey var. Kadir Mısıroğlu derdi. Kalbi gavurdan yana. Gavur değil de gavurdan yana. Çünkü bugün Ayasofya'nın camiye tekrardan döndürülmesine Filistin'deki Müslümanlar bile seviniyor. Alakası yok. Ayasofya'yı görmeyecek bile. Biz bugün nasıl Kudüs Yahudi postalının altında eziliyor diye üzülüyorsak onlar da Ayasofya müze diye üzülüyordu. Belki biz Kudüs'te Mescid-i Aksa'da namaz kılamayacağız. Denk gelmeyecek bize. Ama biz oranın kurtuluşuna dua etmiyor muyuz ya? Alimlerin kitabında yazan sıralamayı söyleyeyim size. Beyler, hanımlar, bir Mekke, Mescid-i Haram, iki Medine, Mescid-i Nebevi, üç Kudüs, Mescid-i Aksa, dört Bursa Ulu Cami, pardon dört Ayasofya Camii, beş Bursa Ulu Cami. Alimler yeryüzündeki en kutsal beş mescidi böyle sıralamış. Peki hangi mümin bu beş mescidin kısıtlama yahut da işgal altında olmasına razı olabilir? Ancak kafir olması lazım ya. Bugün Yunanistan'dan yapılan Ayasofya açıklamasıyla seninkisi aynı. Aynı. Allah bir adamın belasını verirse böyle verir.